Kulp'ta fırıncıların ekmek mücadelesi. Son günlerde ülke genelinde çok sıcak bir hava hakim. Bunaltıcı sıcaklara rağmen çalışmak zorunda olanlar bazı meslek grupları ise üç yüz dereceye kadar çıkan sıcaklıkla mücadele etmek zorunda kalıyor. Sabahın erken saatlerinde işleri başlayan ve adeta güneşi selamlayarak güne başlayan fırıncılar, yaz kış demeden ekmek ve çörek pişirme işine devam ediyorlar. Kış mevsiminde pek zorlanmayan fırıncılar yaz mevsiminde ise üç yüz dereceye kadar ısınan fırınların önünde çalışmak zorunda kalıyorlar. Yaptıkları işin yaz mevsimlerinde kendilerini ciddi anlamda zorladığını belirten Diyarbakır'ın Kulp ilçe merkezi fırıncılardan Maruf Türk, günde beş on litre arasında su tükettiklerini ifade etti. Türk, sıcak hava ile mücadele etmek çok zor, bu yüzden çalıştıracak kimse bulamıyoruz. Sabah sıfır altı otuzda fırını açtıklarını belirten fırın ustası Maruf Türk, şu ifadeleri kullandı, gün içinde sıcaklık ciddi anlamda artıyor. Günde beş litre su içiyoruz. yirmi yıldır fırıncılık yapıyorum. Uzun zamandır bu işi yaptığımız için alıştık. Bugüne kadar herhangi bir sağlık problemi ile karşılaşmadım ancak bu sıcak havalarda bu mesleği herkes yapamaz, dedi.